Başkanım, Yalçın Bulut'un sevgilisinin evinin grafikisi. En zayıf olduğu yer burası. Niye çatın? Erkek iki yerden yumuşak çıkar başkanım. Birincisi hamamdan... Kes lan! Niye limanda değil de operasyonu burada yapıyoruz? He? Taktik stratejik çözümlemeni yap bakalım Çetu. Başkanım, limanda Polat Alemdar'ın adamları tarafından pusuya düşürülüp kayıp verme ihtimalimiz var. Oysa bu komprador uşağının bir zayıf yeri var. Burada kendisini çapraz ateşe almamız halinde kesin sonuç alacağımıza inanıyorum. Ben de sana inanayım Çetin, bilmiyorum. Niye başkanım? Lider benimle ilgili bir şey mi söyledi size? Söyledi Çetin. Çetin'i e anası tarlada doğurdu, ot geldi ot gidecek dedi. Oğlum lider niye seninle ilgili bir şey söylesin? Sen onun muhatabı mısın? Sen öyle diyorsan öyledir başkanım. Planı uygulayabiliriz çato Ekibini hazırla. Emredersin başkanım. Bu eylemden sonra televizyona çıkar mıyız başkanım? Ne televizyonu çato Başkanım yıllar oldu anamı görmeyelim. O zaman söyle anan çıksın televizyona Çetuh. Odurların katıldığı küçük burcu özentisi dedikodu programlarına çıksın. Aynen böyle söyler başkanım. Yani ne diyorum çok duygulandım. Lanet olsun benim içimdeki bu insan sevgisine. Senin içindeki bu ana sevgisine. Dulkarı çocuğu. Çık lan dışarı. Yürü git. <laughs> Televizyona çıkacakmış. Allah Allah.